Merhaba, İçişleri Bakanlığı mülakatları yakın zamanda başlıyor. Bundan önceki mülakatlarda çıkmış sorular videoları karışıktı. Yani farklı bakanlıkların mülakatlarını da içeren sorular vardı. İçişleri Bakanlığı'nda hangileri soruldu, hangileri çıktı gibi yorumlar geldi. O yüzden bu videoyu hazırladım. Bu videoda sadece son 3 yılda İçişleri Bakanlığı mülakatına girmiş kişilerin farklı forumlarda paylaştığı sorular, benim arkadaşlarımdan aldığım sorular var. Lisans da var, ön lisans da, büro personeli için girmiş olan da var. Meslek grupları yani tekniker, programcı ve benzeri kişilerin de girdikleri mülakatlar da var. Gördüğünüz gibi mülakata giren bir kişiye sorulan soruları içermektedir. Genel olarak 3 soru sorulmuş. Bazılarında daha fazla. Videoda soruların cevapları yok. İlerleyen zamanda onu da hazırlayacağım ama bu mülakata yetişmeyebilir. Zaten çoğu KPSS'ye hazırlanırken çalıştığımız, öğrendiğimiz inkılap tarihi, vatandaşlık, coğrafya soruları. Bunların dışında 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndan sorular çıkıyor. Dün başlayan KYK mülakatında da çıkmış bu kanundan sorular. O yüzden bu hafta iki tane bu kanunla ilgili özet video gelecek. Abone olarak haberdar olabilirsiniz. Bunların dışında mülakata gitmeden mutlaka İçişleri Bakanlığı'nın web sitesini inceleyin. Yapılan faaliyetleri, bakan yardımcıları, bağlı oldukları kuruluşlar ve benzeri bilgi sahibi olun. Çünkü bunlarla ilgili de sorular gelebiliyor. Bu videoyu bu bakanlıkta genel olarak sorular ne tarz çıkmış fikriniz olması açısından hazırladım. Aynı zamanda siz her slaytta videoyu durdurup mülakattaymışsınız gibi sorulara cevap vererek deneme yapabilirsiniz. Çünkü zaten KPSS'de belli bir puanı alarak mülakata çağrıldınız. Sorulara doğru veya yanlış cevap vermenizin dışında cevap verirken kullandığınız ifadeler, özgüveniniz, tutum ve davranışlarınız, inandırıcılığınız da önemli. Bilmediğiniz bir soruya verdiğiniz tepki, bunlar da önemli. Jüri bunlara da dikkat ediyor. Özellikle inandırıcılığınız şöyle önemli. Başka mülakata katıldıysanız ya da başvuru yaptıysanız ikisini de kazandın, hangisini tercih edersin sorusu geliyor jüri tarafından. Bu soruda o bakanlığı istediğiniz konusunda mantıklı sebepler sunmanız ve inandırıcı olmanız çok önemli. Evde de kendinizi tanıtma, sorulara cevap verme şeklinde denemeler yaparak daha iyi bir mülakat geçirme şansınızı artırabilirsiniz. Zaten videodaki soruları gördüğünüzde de bazı soruların tekrar ettiğini göreceksiniz. Şimdi sorulara bakalım. Kurul 5 kişi veya 6 kişi. Önce kendinizi tanıtıyorsunuz. Size sorular sorabiliyorlar. Memlekette mi yaşıyorsun, burada mı yaşıyorsun? Ailenizin ne iş yaptığı, nerede oturduğunuz, başka bir yere başvurup başvurmadığınız. Dediğim gibi bu soru çok önemli. İş deneyiminiz var mı? Evli misin? Yaşın nedir? Evli olanlara eşiyle ilgili sorular sorulabiliyormuş. Neden kendi işini yapmıyorsun sorusu geliyor. Tabii bu çok önemli bir soru. Onlara ikna etmeniz açısından. Ailede memur var mı gibi soru bazı kişilere gelebiliyormuş. Bu soru eğer varsa avantajınız oluyormuş. Bilgisayar bilgin var mı? Ofis programlarını kullanabiliyor musun gibi ön aşamada bu tarz sorular geliyor. Daha sonra diğer sorulara geçilebiliyor.
NATO kuruluş yılını söyleyiniz. Türkiye ne zaman katıldı? Hangi olayla? Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan sıfatıyla yargıladığı kişiler kimlerdir? Vali ile kaymakamın görevlerini söyleyiniz. Evet, bu kişiye gördüğünüz gibi iki tane vatandaşlık sorusu çıkmış. Bir tane genel kültür veya tarih sorusu çıkmış. Nereden çıktığı da kişinin şansına bağlı açıkçası. İzmir'in işgali ve kurtuluş tarihini söyleyiniz. Cari açık tanımını yapınız. Dış ticaret açığını azaltabilmenin yolları nelerdir? Şöyle, forumlarda okuduğum kadarıyla eğer büro personeli olarak başvuru yaptınız, size bölümünüzü de soruyorlar tabii, hangi bölüm okudun, işte ekonomi, iktisat ve benzeri. Onların bildiği bir konuysa kendi bölümünüzle ilgili de sorular sorabiliyorlarmış. G7 ülkeleri nelerdir? Hangi ülke eklenince G8 olmuştur? Siyasi partilere kimler üye olamaz? En uzun gündüz ve gece ne zamandır? Evet, iki soru tarihten, bir soru vatandaşlıktan gelmiş. HSK üyeleri kimlerdir? Yüce Divan'da kimler yargılanır? Hukukun kaynakları nelerdir? Schengen vizesi nedir? Saltanat ne zaman kaldırıldı? Devlet memurları aynı il sınırları içinde görevlendirme alırsa ne zaman içinde göreve başlar? Devlet memurları izin süreleri kaç gündür? Schengen vizesi nedir? Gördüğünüz gibi bu soru başka kişiye de çıkmıştı. Birkaç kişiye daha çıkmış hatta. Birinci Dünya Savaşı'nın Osmanlı açısından sonuçları nelerdir? Memurların izin süreleri hakkında sorular soruldu. Evet, bu memurların izin süreleri de yine 657 sayılı kanunda var. Çok kişiye de bu soru sorulmuş. Dünyanın en büyük çukuru, en büyük gölü ve en büyük dağı neresidir? Türkiye'deki bölgeleri sayınız ve en yükseği hangisidir? Bir de şunu söylemeyi unuttum. Genel olarak nereli olduğunuzu soruyorlar veya nerede, hangi şehirde üniversite okuduğunuz, bununla ilgili sorular geliyor. Atıyorum Ağrılıyım dediniz, Ağrı Dağı kaç metredir sorusu gelmiş. Çanakkale'liyim dediniz, mutlaka Çanakkale Savaşı ile ilgili sorular geliyor. Başbakan olan cumhurbaşkanlarını söyleyiniz. Gördüğünüz gibi bu mülakata giren kişiye de daha çok coğrafya ağırlıklı sorular çıkmış. Nobel ödülünü alan iki Türk söyleyiniz. Nobel ödülü nedir açıklayınız ve nerede verilir? Yanardağlar nelerdir?
Memurların mal bildirimi nedir ve ne zaman yapılır? Halifeliğin kaldırılma sebepleri nelerdir? Göçü arttıran etmenler nelerdir? Gördüğünüz gibi bir düzen yok. Yani atıyorum bir soru tarihten, bir soru vatandaşlıktan, birini 657 sayılı kanundan soralım gibi şeklinde yok. Hani birine coğrafya ağırlıklı sorular çıkabiliyor, birine vatandaşlık ağırlıklı sorular çıkabiliyor. Bu tamamen şans meselesi. Milli Güvenlik Kurulu Başkanı kimdir? Atatürk hangi savaştan sonra Gazi ve Mareşal unvanı almıştır? İl Özel İdaresi Başkanı kimdir? İl Özel İdaresi'nin alt kurulunu sayınız. Bu Milli Güvenlik Kurulu ile ilgili de soru çok çıkıyor. Üyeleri, başkanı kimdir soruları çok çıkıyor. Ona da özellikle okuyun. Bu kişiye nedense çok fazla soru sormuşlar. Wilson ilkeleri nedir? Bununla ilgili ne biliyorsun? Valiler kaç yılda bir seçilir? Tabii bu şaşırtmalı bir soru olmuş. Valiler seçilmez, atanır cevabını vermeniz gerekiyor. Valiler nasıl atanır? İçişleri Bakanlığı'nın görevi nedir? Kaymakamlar nasıl atanır? Memurluğun temel ilkeleri nelerdir? Gördüğünüz gibi daha çok vatandaşlık ağırlıklı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndan gelmiş temel ilkeler. Cumhurbaşkanımızın "Dünya beşten büyüktür" sözünü açıklayınız. Bu soru 5-6 kişiye gelmiş hatta. Hepsini yazmadım buraya. Atatürk ilkelerini açıklayınız. Memurların mal beyanı ne zaman yapılır? Bu soru da çok fazla gelmiş. Yani bunların cevaplarını mutlaka bence evde bir denemesini yapın. Milli mücadele dönemindeki azınlıkların kurdukları zararlı cemiyetler nelerdir? Osmanlı Devleti'nde anayasal belgeler ve anayasalar nelerdir? İl özel idaresi organları ve belediye organları nelerdir? Memurların özlük hakları nelerdir? Bosna Müslümanlarına yapılan katliamın adı nedir? Yugoslavya'dan ayrılan ülkeler nelerdir? Memurlara yasak olan şeyler nelerdir? Evet, gördüğünüz gibi bu kişiye de 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'ndan iki soru gelmiş. İki soru da çağdaş tarih kısmından gelmiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın tarihi ve maddelerini söyleyiniz. Memurluğun sınıfları nelerdir? Anayasanın ilk maddelerini söyleyiniz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin genel özellikleri nelerdir? Kongreler nelerdir sayınız? İçişleri Bakanlığı güvenliği kimler aracılığıyla sağlanır? Ve kolluk kuvvetlerini sayınız. Bu kolluk kuvvetleri ile İçişleri Bakanlığı sorusu çok önemli. Bu iki soru da çok fazla sorulmuş aynı kişiye. Bir 10 kişiye falan mesela kolluk kuvvetleri sorulmuş. Türkiye'nin üye olduğu uluslararası kuruluşlar nelerdir? İlk meclisimiz ne zaman açılmıştır? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasının adı nedir ve tarihi? Anayasanın ilk 3 maddesi nedir? Büyük Taarruz'un tarihi ve sonuçları nelerdir? Kolluk kuvvetleri nelerdir? İçişleri Bakanlığı'na bağlı kurumlar nelerdir? Söylediğim gibi nereli olduğunuz soruluyor. Atıyorum bu kişi Samsunluyum demiş. Ona Karadeniz'e dökülen akarsular nelerdir diye sormuşlar. Küreselleşme deyince ne anlıyorsun? Bu soru da 5 kişiye falan çıkmış. Duyun Umumiye nedir? Yüksek mahkemeleri sayınız. Moskova Anlaşması, Ankara Anlaşması ile ilgili bilgi veriniz. Kimler arasında imzalandığına dair ve tarihi. Medeni Kanun kabul edildiği gün, ay, yıl olarak söyleyiniz. Erzurum Kongresi'nin tarihi nedir? Büyük Taarruz'un tarihi nedir? Devletin istihdam etme yöntemleri nelerdir? Mernis sistemi nedir? Memurların izin türleri nelerdir? Kamu hizmetleri nelerdir? Yeni anayasaya göre Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini kimler seçer? NATO hakkında bilgi veriniz. Laiklik ilkesini açıklayınız. Erken seçim nedir ve hangi durumlarda yapılır? Atatürk ilkeleri çok önemli. Bu da çok fazla kişiye sorulabiliyor. Herhangi bir ilke verilip açıklaması isteniyor. Türkiye'deki UNESCO kültür mirasları nelerdir ve yerlerini söyleyiniz. Bununla ilgili kanalımızda bir tane video var. Kısa bir şey. Hepsini görsellerini görebilirsiniz. Karadeniz'e dökülen akarsular nelerdir? Milli Güvenlik Kurulu'nun üyelerini söyleyiniz. Dediğim gibi Milli Güvenlik Kurulu'ndan çok fazla soru geliyor.
Sevr Antlaşması'nın tarihi, kimler arasında olduğu, hangi hükümetin imzaladığı ve maddelerini sorulmuş. Hangi hükümet derken yani Ankara hükümeti mi, İstanbul hükümeti mi? Memurların mazeret izni çeşitleri nelerdir? Bunlar yıl içinde en fazla kaç gündür? Yugoslavya dağıldıktan sonra yerine kurulan devletler nelerdir? Evet, gördüğünüz gibi bu soruyu da bu slaytta ikinci kere görüyoruz. Ben sorularda 5-6 kişide falan gördüm. Daha tabii bilmediğimiz kişilere de mutlaka sorulmuştur. Memur olma türleri nelerdir? Menemen olayını açıklayınız. Varlık fonu nedir? Gördüğünüz gibi 657 sayılı Devlet Memurluğu Kanunu'ndan çok fazla soru gelmiş. Dediğim gibi bu hafta içerisinde iki tane özet video gelecek soruların çıktığı. Sivas'ın komşularını söyleyiniz. Büyük ihtimal bu kişi Sivaslı. Oradan sormuş olabilirler. İçişlerinin görevleri nelerdir? Devletin istihdam etme şekillerini söyleyiniz. Kolluk kuvvetleri nelerdir? Ve Ağrı'nın hangi ülkeye sınırı vardır? Birinci İnönü Savaşı'nı anlatınız. Nikahı kim kıyar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri nelerdir? TİKA nedir? Kopenhag kriterleri nelerdir? Kamu başdenetçisi kimdir? Ve kim seçer? Yüksek hızlı trenler nerelere yapılmıştır? 15 Temmuz senin için ne ifade ediliyor şeklinde sorular gelmiş bu kişiye. Kuvayi Milliye sana ne ifade ediyor? Cumhurbaşkanımızın söylediği dünya 5'ten büyüktür sözünü açıklayınız. Evet, bu kişi Çanakkale'de okuduğu için Çanakkale sorusu gelmiş. Çanakkale Savaşı ile ilgili bilgi veriniz. Atıyorum siz söylemeye başladıktan sonra cevabı, tabi bu diğer slayttaki sorular için de geçerli. Siz cevap verirken jüri size o konuyla ilgili farklı sorular da sorabiliyor. Liyakat ve kariyer nedir? Şangay Beşlisi nedir? Laiklik nedir? İçişleri Bakanlığı'nın görevleri nelerdir? Küreselleşme nedir? Evet, gördüğünüz bu üç soru çok fazla kişiye çıkmış sorulardan. Milletvekili olma şartları nelerdir? OHAL hangi durumlarda ilan edilir? İçişleri Bakanlığı'na bağlı kuruluşlardan bildiklerini sayar mısın?
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Söylediğim gibi cevaplar olsaydı daha iyi olurdu. Ama şu an vaktim olmadığı için onu hazırlayamayacağım. Çünkü 657 sayılı kanunla ilgili video koyacağım bu hafta. Dün ve bugün yapılan KYK mülakatlarında da bu kanundan herkese bir soru sorulmuş çünkü. Onun dışında önceki videoları izlemediyseniz mülakat videolarını buraya bırakıyorum. İzleyebilirsiniz. Çünkü onlardan da sorular gelmiş. Oradaki soruları burada tekrar yazmadım. Nasıl olsa önceki videolarda var diye. Mülakata gideceklere başarılar diliyorum. Umarım hepimiz atanırız.